Hepinize canı gönülden selamlar, sevgiler arkadaşlar. Leziz Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Ramazan ayının vazgeçilmezi olan pastane lezzetinde Ramazan pidesi hazırlıyorum. Bu tarifle pastaneden aldıklarınız gibi yumuşacık ve evinizi mis gibi kokutacak pideler hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Tarifimde kullanacağım malzemeleri bu şekilde hazırladım. Şimdi hemen yapılışına geçiyorum. Uygun bir yoğurma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, yarım su bardağı sıvı yağ, birinin sarısını üzeri için ayırdığım 2 adet yumurtayı alıyorum. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 paket instant mayayı ekliyorum. Bir çırpma teli yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz instant maya yerine yarım paket yaş maya veya 1 yemek kaşığı kuru maya da kullanabilirsiniz. Eğer kuru maya kullanacaksanız mayanın aktifleşmesi için 5-10 dakika kadar ılık su ve şekerle bekletmeniz yeterli olacaktır. Güzelce karıştırdıktan sonra 5,5 su bardağı unu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamuru çok sert hazırlamıyoruz. Ekmek hamuru kıvamında ele yapışan bir hamur olacak. Bu ölçülerle hazırladığınızda 2 adet Ramazan pidesi elde edebilirsiniz. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda hepinize teker teker dönüş sağlayacağım.
Hamurumuz kendini toparladıktan sonra üzerini streç film ile kapatalım. Daha sonra üzerine temiz bir örtü örtüp hamuru 35-40 dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurumun örtüsünü açıyorum ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmış durumda. Tezgaha biraz un serperek hamurumuzu bir kesme kartı yardımıyla tezgaha alalım. Tezgahta da biraz yoğurup toparlayarak hamurun havasını çıkartalım. Ele yapışan yumuşak bir hamur olduğu için birazcık un serperek hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Toparlanan hamurumuzu daha sonra iki eşit parçaya bölelim. Böldüğümüz parçaları tezgahta yoğurup toparlayarak kenara alalım. Masamı temizledikten sonra yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine biraz mısır unu ekliyorum. Daha sonra hamurumu içerisine alıp şeklini orada vereceğim. Şimdi bezelerimden bir tanesini pişirme kağıdının üzerine alıyorum. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı yoğurdu da ekleyerek karıştırıp hamurumun üzerine 1-2 yemek kaşığı yoğurtla yumurtayı sürüyorum.
Sonrasında ise üzerine elimizle bastırarak hamuru şekillendirmeye başlayalım. Hamura yavaş yavaş bastırarak açıp genişletelim. Hamur oldukça yumuşak kıvamlı olduğu için elinizle bastırdığınızda kolayca açılacaktır. Pide boyutuna gelen hamuru şekillendirmek için kenarlarına parmaklarımızla bastıralım. İyice belirginleşmesi için üzerinden birkaç kez geçmenizde fayda var. Daha sonra ortasında kare kare olacak şekilde bölmek için yine üzerine parmaklarımızla bastırarak şekil verelim. Pidemizin yumuşacık puf puf olmasını istiyorsak 10 dakika kadar tepsi mayası içinde bekletelim. Son olarak pidemizin üzerine susam ve çörek otu serpelim. Pidemizi 200 derece önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarıncaya kadar pişmeye bırakalım. İlk pidemiz pişerken diğer hamurumuzu da aynı şekilde hazırlayalım.
Mis gibi kokusuyla pastaneden aldıklarınızı aratmayacak yumuşacık Ramazan pidelerimiz hazır. Fırından ilk aldığınızda üzerini temiz bir bezle örterek dinlendirebilirsiniz. Böylece pideleriniz daha yumuşak olurlar. Bir güzel tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi sizlere pidemi daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi pidelerim hem yumuşacık hem de gayet güzel kızarmış durumda. Bu tarifi gönül rahatlığıyla hazırlayabilir, Ramazan sofralarınıza lezzet katabilirsiniz. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.